Arasına mesafe koymaması eleştirisi yaptı. İki isim de HDP'nin siyasette çatışmacı dil kullandığını savundu. Tartışmalar partinin içindeki Pkk çatlağını işte daha da derinleştirdi.
Önce Ayhan Bilgen, ardından da Altan Tan. İki HDP'li isim de HDP'nin terör örgütü Pkk ile olan ilişkisine dikkat çekti. Net tavır alınmalı mesajlarıyla partinin içindeki çatlak gözler önüne serildi.
Türkiye'lilik iddiası ile 2014 Haziran seçimlerini hatırlayalım. Girmişti HDP. Bu ciddi anlamda destek de bulmuştu. Yani sadece Doğu, Güneydoğu'da değil, hatta Batı'dan da biraz oy almıştı HDP. Bu iddia çünkü sempatik gelmişti insanlara. Fakat ne yazık ki yani söylemle eylem tam zıttı istikametinde oldu.
Tutuklu eski Kars Milletvekili Ayhan Bilgen, İmralı ve Kandil için pozisyon belirlemeye çalışan bir parti açıklamasıyla tartışmaları gün yüzüne çıkardı. Eski Diyarbakır Milletvekili Altan Tan da HDP'nin PKK'ya tavrını net bir şekilde söylemesi lazım dedi. Legalite ile illegalite arasında kalın çizgi çekmesi gerektiğini söyledi.
Çözüm sürecinden uzaklaştılar. PKK'nın ayrılıkçı ajandasına dönmesiyle onlar da aynı çizgiye savruldular. Ve Türkiye'deki tırnak içerisinde Rojava projesini, yani oradaki otonom yapıyı Türkiye topraklarına taşımaya çalıştılar.
Altan Tan, HDP'nin sürekli gergin, çatışmacı bir dil kullandığını belirtti. HDP'ye şiddetle demokrasi arasında tercihte bulunması çağrısı yaptı.
HDP açısından yine bir şans olduğu düşünülebilir. Bu çağrılar içeride bir takım tartışmalar üretirse, ciddi bir takım öz eleştiriler, biz ne yaptık, nereye gidiyoruz öz eleştirileri yapılırsa bu fırsat, bu imkan yine HDP'nin önüne gelebilir. Ama bu haliyle siyaset yapma imkanı da çok güç olacaktır.